İyi günler, selamlar arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Biz de bugün biraz çıkalım dolaşalım dedik. Bugün gezme zamanı.
Her gün çalışacak halimiz yok ya.
<laughs> Her gün çalış çalış nereye kadar? Biraz da gezelim dedik. Aslında gezme de sayılmaz.
Niye? Geziyor işte.
Geziyoruz.
Oh.
Halı bakmaya gidiyoruz arkadaşlar. Bakalım bulabilirsek. Kafama göre bulabilirsem. Küçük Türk mahallesi var. Orada Türk marketleri çok var. Her şey çok. Oradan bakacağız inşallah. Havalar da bugün kapalı. Sıcaklık kaç? on sekiz derece. Arada yağmur yağıyor. Arada birazcık yükseliyor havalar. Yani tipik Almanya havası. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, havalar çok sıkıcı. Yağsa bundan iyi. Böyle olunca çok sıkıcı oluyor.
Niye, ne güzel hava var görmüyor musun?
Bu taraf daha bozuk ama bizim oradan bu tarafa. Bak şu ara bozuk, ilerisi Stuttgart tarafı açık. Stau yoktur herhalde. Ha? Bu saatte yoktur.
Bilmiyorum. Hiç belli olmaz burası.
Bak yoğunlaştı burası. Trafik. Doktordan da aramadılar ha.
Yok.
Bir arasak bakalım çıkıyor mu?
Bir ararız mesela.
Adam öldü mü kaldı mı?
Ne bileyim.
Arkadaşlar arabanın plaka, arabaların plakalarını çekerim diye korkuyorum. O yüzden telefonu karşı tarafa tutuyorum. İstikamet Stuttgart Feuerbach. İyi serbest yollar.
Bugün serbest.
Az kaldı he, oldu.
Bak buraları görüyorum. Hep de mazotlu arabalara giriş yasağı koydular. Euro altıdan aşağısı içine giremiyor buradan öte. Yasak.
Çok saçma.
Saçma işte Almanya'nın kanunları yapacak bir şey yok. İşte şu kirlenmiş havası bilmem bir şeyler. Sıkıntılı.
Baksana.
Evet, aşağı düşüyoruz. Ne yapacak? Al sağ şey.
Ne? Aha da Stau. Geldik Stau'ya.
Al sağ işte o yüzden. Neyse gene bugün ben buradan gideyim yine de bizim garanti yerden al gideyim ben. Yine geldik işte yere.
Stau yok diyorduk. Yani şey trafik.
Trafik yok, trafik trafik dolu.
Nazar değdi.
Trafikten çok ne var burada? Her taraf trafik. Kalabalık.
Büyük şehir olunca öyle.
Evet.
Ben de seviniyordum.
Az kaldı.
Az kaldı da.
Neyse artık bu sene şey bu, bu seferlik fazla yok. Bak şimdi arkası birazdan dolar. Ta arkaya da yığılır.
Hmm. Aslında bu saatte de bu trafik saati değil ama.
Hı.
Bu tarafa gidiş niye böyle oluyorsa ben bilmiyorum. Bak o taraftan geliş
O taraf, bu taraftan üç şeritten iki şerite iniyor.
boş.
Sıkıntı o. Bir de önde lan trafik lambası olduğu için öyle oluyor.
Hmm.
Tamam buraya ne? Burası şu şeye yukarı kadar, depeye kadar Robert Bosch Hastanesi'nin yanına kadar şey olması lazım. Üçlü.
Evet.
Oraya sıkıntı.
Geri dönecek halimiz yok.
Yok canım, ne gideceksin ki?
Artık.
Yavaş yavaş gideceğiz şimdi.
Biz buraya gelene gelmeyeli ne kadar oldu? Bir, bir sene daha, iki sene vardır herhalde.
Yok o da yoktur. Var mı?
Ya Feuerbach'a gel ha yok, arada hastaneden gelirken ekmek almaya mı uğradıydık?
Niye gideceğim buraya? Hastane. İyi hastaneye zaman oldu. Üç ay.
E hasta yoksa hastane başka canım. Buraya Feuerbach'a gezmeye gelmeye.
Niye bakacağız?
Öyle uğradık arada fırına uğradık ama.
Ha.
Ha, özel gelmedik.
Yok.
Onu demek istiyorum. Gelmeye gerek duyulmuyor ya ondan.
Ne yapalım burada ya? Burada artık. Şey.
Eskiden şeyler yoktu ya, bizim o taraflarda marketler yoktu.
Ah.
Türk marketleri.
Hı.
Mecbur buraya geliyorduk.
Ah.
Şimdi her yerde var. Bir de burada Kornwestheim'de otururken burası yakındı, o yüzden buraya da geliyorduk.
Ben şuraya götüne gireyim ya, boş ver ya.
Şimdi uzaklaştık.
Değil mi?
Az kaldı, bir şey kalmadı zaten.
Yok. Az kaldı. Stuttgart'a geldik.
Lambaya.
Stuttgart.
Hmm, lambaya takılıyor.
Stuttgart burası. Ama tabi trafik olduğu için
Burada yaşamak zor.
evet.
Gerçi buraya da alışanlar şeyleri, tenha yerleri sevmiyordur.
Evet.
Biz de tenha yerlere alışmışız.
Evet. Kalabalık şehir iyi olmuyor. Hele İstanbul. Oh, yaşanacak yer değil.
Niye yaşanacak yeri var?
Var da Boğaz.
<laughs> Şey, e, Çağlayanların oturduğu yer yaşanacak yer.
Ha. Orası Boğaz. Normal.
İki boğazın arası işte onunla bir de evleri şey tam böyle müstakil. Orada ne köy ararsın, ne yayla ararsın.
Ne kasaba arasında.
Hiçbir yer aramazsın. Sağın kö- Boğaz Köprüsü, solun Boğaz Köprüsü.
Evet.
Başka yere gerek yok. Yaşanacak yerleri var ama daha çok da sıkıcı yerleri de çok var. Ha, lamba yandı gene. Neyse şu tavuğ çabuk açıldı. Audi, meşhur Audi, Mercedes burada. Büyük satış yerleri.
Mercedes, Mercedes. Bosch burada. Mercedes burada. Audi burada. Hepsi burada.
Ya.
Ne istersen var.
Stuttgart'ın meşhur Feuerbach'ına geldik.
Evet.
Ne kadar çakılı yığmışlar buraya.
Hmm, ne orada şey vardı ya, makine yuttu da yuttu da inşaata katacaklar.
Hmm. Ya. Maskeleri unutmayalım.
Hmm.
Bak dede takmış maskeyi.
Ya.
Haydi. Bu niye önümüze geldi şimdi? Hadi git. Yürü git. Virüs döneminde hapı yuttu buralar.
Şey Ali Torlak bu da mı Ali Torlak?
Ali Torlak. Ee,
Ali Torlak, Ali Torlak ha, şey hala duruyor burada bak.
içerisi boş ama.
Boş Ali yoktur ya.
Şey, şey dolu lan, dedem oğlu dolu.
Doğrudur.
Evet.
Meşhur.
Meşhur Türk mahallesi.
Evet.
Metro Türkmaz'a hoş geldiniz de. Ha?
Meşhur Türk mahallesine hoş. Ya bir kere de şurası serbest olsun be.
Ya bura.
Ben rüyamda geldim buraya bu gece.
Rüyanda mı?
He.
Demek aynında da geleceğimiş.
<laughs>
Değil mi?
Aa. Evet arkadaşlar, biz buraya gelmiş bulunmaktayız. Daha sonra görüşürüz inşallah.
Burayı görüyor musunuz? Ben onları